Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün yine değişik bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Kabak sarması yapacağız. Türk halkı olarak sarma yemeğini çok severiz. Üzüm yaprağından, lahanadan, soğan kabuğundan, her şeyden yapılabildiği gibi şimdi de kabakla yapacağız. Bunun patlıcanlı versiyonu da var. Onu da daha sonra göstereceğim. Kullandığım malzemeleri şöyle kısaca tanıtmak istiyorum. Şurada yüz elli gram kıymam var. Bir çay bardağı ince bulgur, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı domates suyum var. Burada bir tatlı kaşığı sumak suyum var. Bir tatlı kaşığı kadar sumağın üzerine sıcak su koydum. Yaklaşık bir saattir bekletiyorum. Sumak dibine çöktü, suyu üzerine çıktı. Dolmaya çok yakışıyor, aklınızda olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Burada bir kaşık domates ve biber salçam var. Bir soğanım, bolca sarımsağım var. Bir kaşık tereyağım var. Burada da bolca baharat var. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber, nane, kekik, dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Kabaklarım üç tane. Bu malzemeleri azaltıp çoğaltmak elinizde. Kişi sayısına göre kendiniz ayarlarsınız. Hemen yapımına geçiyorum şimdi. Öncelikle bulgurumuzu bir kabımızın içine alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Kapağını da örteceğim. on dakika içinde suyunu çekmiş olacak. Bulgurumuz şişerken biz de önce kabaklarımızı hazırlayalım. Aparat yardımıyla kabaklarımızı ince ince kesiyoruz. Çekirdekli kısma gelince hemen yan çevirin. Çünkü çekirdekli kısımdan olmaz. Onu ayrıca mücver yaparız. Bir on dakika sonra açtığımda bulgurlarımın şiştiğini görüyorum. Şimdi rondodan geçirdiğim soğan, sarımsağımı da ekliyorum. Arkasından salçamın bir kısmını ekliyorum. Bir kısmını da sosu için kullanacağım. Sumak suyumu ekliyorum. Tereyağın bir kısmını ekliyorum. Baharatlarımı ekliyorum.
Yağımı ekliyorum ve kıymamı ekliyorum. İç harcımız da tamam. Şimdi sıra dolmalarımızı sarmaya geldi. Burada incecik kestiğimiz kabaklarımız var. Şöyle göstereyim. Hemen bir tanesini alarak sarmaya başlıyorum. İç harcımızı koyarak şu şekilde yanlardan taştığında içeriye ittirerek güzelce sarıyoruz. İç harcımızdan alıyoruz, şöyle başına ekliyoruz ve kıvırmaya başlıyoruz. Yandan taşanları içine ittirerek bu şekilde yuvarlıyoruz. Şöyle. Ve burası alta gelecek şekilde tabağımıza şu şekilde, şekilde yerleştiriyoruz. Sonra hepsini tencereye dizeceğiz.
Kıymamızı koyduk.
Böyle bu şekilde sardık. Kenardan taşanları düzelttik. Bu şekilde. Kabaklarımızı sardık. Şimdi onları tencereye dizme vakti. Kabaklarımı dizmeden önce bir patatesi şöyle alarak halka halka doğruyorum. Bunu niye yapıyorum? Bunları tencerenin dibine dizeceğim. Kabaklarımız çok ince kesildiği için pişerken parçalanabilir. O yüzden dibini tencerenin şöyle patatesle kaplıyorum. Şimdi güzelce kabaklarımı dizmeye başlıyorum.
Dolmalarımızı da bu şekilde yerleştirdik. Şimdi sıra sosumuzu yapmaya geldi. Sosumuz için ayırdığımız salçamız var. Yemeğin içine kattığımız salçanın kalanı burada. Bir çay bardağı domates rendesi veya domates suyu ekliyorum. Benim salçam da tuzlu, domates suyum da tuzlu. O yüzden ben tuz eklemeyeceğim. Siz tadına bakarak tuzunuzu eklersiniz. Üzerine su ekliyorum. Bir buçuk çay bardağı su ekledim üzerine. Şimdi sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Yarım çay bardağı domates sosu ve yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Az geldi gözüme. Yine içine kullandığımız tereyağdan kalan bir parça tereyağım var. Onu da muhtelif yerlerine şöyle ekliyorum. Tenceremi kenara alıyorum. Şöyle bir pişirme kağıdım var. Onu kare kapatıyorum önce. Kare olarak kaplayalım. Sonra onu yeniden üçgen katlıyoruz. Sonra yeniden üçgen. Uçak yapar gibi yeniden şöyle şu şekilde katladım. Tenceremin üzerine kapak yapacağım bununla. Şöyle ne kadar kesmem gerektiğini göz kararı ortaya tutarak şöyle şuradan kesiyorum.
Açtığımda tam buna göre bir kapak oldu. Hafif ıslatacağım bunu. Hafifçe ıslattım ve üzerine şu şekilde kapatıyorum. Bir kapak kapatacağım ki pişerken dağılmasın. Ve şimdi pişmeye gidiyoruz. Yemeğimiz pişti. Ocaktan aldım. Bakalım nasıl olmuş. Aman aman aman. Çok güzel görünüyor. Hemen servis tabağımıza alarak servise hazırlıyorum. Yemeğimiz servise hazır. Şöyle üzerlerine de biraz dereotu serpelim. Biliyorsunuz kabağa en yakışacak şey dereotudur. Ortaya da hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuz var. Acil denenesi bir tarif. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum.